7800 lira ben buna kayış gibi para verdim.
Merhaba sevgili seyirciler, bir hayvan borsası programıyla tekrardan karşınızdayız. Balıkesir Gönen Hayvan Pazarı'ndan size sesleniyoruz. Programımızı yeniden start verdik. Yoğun istek üzerine hayvan borsası programımızı yeniden başlatıyoruz ve ilk olarak da Gönen Hayvan Pazarı'na geldik. Kurban öncesindeyiz. Hem kurban fiyatlarını araştıracağız hem de biz yokken piyasada fiyatlar ne şekilde değişti onları araştıracağız. İsterseniz hep beraber pazara geçelim ve fiyatları beraber görelim.
Hacı, 7,5 alır mısın sen bunu?
He. Ya bırak be.
Bana bak, bak.
He.
Hayvan kapaklı, simental. Gönen malı bu, Gönen.
Nerede Gönen?
Gönen malı. Bak 10 plaka Gönen malı bu.
6,5'a bitmesi lazım.
Hacı bitmez, zarar eder hacı.
Etmez etmez.
Hacı iste de yarın ne ya?
İstiyorum.
Ya olur mu? Ver lan bunu 6,5'a ya. Adaş söyle bir şey lan.
6,5. 7 çok. 7.
İste be ya.
6,5 istedik ki.
Ama olur mu Hacı abi ya? Olur mu yani?
Ha?
Hasan Hoca bir şey de şuna, bir şey de, bir şey de.
Hadi bir ortayı bulun bakalım.
Hadi be.
Ha bir şey de şuna.
Bulun ortayı.
Eti çok güzel.
Ha.
Zarar eder.
Söyle bak.
Dübek gibi.
He?
Hasan Hoca.
Maşallah şuna bak. Almacıklar görünüyor.
Hadi 100 lira koydum madem.
Kaç oluyor?
66.
Söyle.
7'ye almayacak, 100 lira bırakalım hocam.
7 Mehmet.
7'ye verme işte, 100 lira bırakalım.
Hadi Hacı abi ya.
Dur Erdoğan, dövdüreceksin çocuğa beni be ya.
Sana şunu karışırma öyle be ya.
Hiç korkma ver.
Karışmaz olur mu?
Bırak Allah aşkına, tamam hayır gördü.
Hayırlı gördü hadi.
Evet.
Hadi ayrı gör hoca.
Gene ters, gene ters bakıyor.
7400 lira bıraktım düveyi.
Vallahi tamam.
Allah hayır gördü Hacı abi.
Dur be, dur Erdoğan be, dur.
Hacı abi ben sana bir kere mal vermedim mi abi ya? Sen niye böyle acemice güreşin ya?
Ya bu düveyi alma uğraşıyor.
Düveyi vereyim Ahmet. 7400'e bıraktım sana.
7 lira diyor.
Kapaklı Ahmet. Ahmet iyi bak.
7 lira diyor.
Ha.
7 lira diyor.
7400.
He?
Bak bak bak. Hayır geldi.
Hayır gel bakalım hadi.
Erdoğan yakalamışım, bırakma babamı.
Bırakmıyorum zaten, bak tutuyorum, sıkı sıkı tutuyorum.
O gün onun hoşuna bile gitti bak.
Vallahi gelin.
Ben ne diyorum?
7 kişi koyarsın Ahmet.
6,5 alayım diyorum. 6,5 alayım diyorum. O da 7 liraya al diyor. 66'ya alayım dedim. O da 7 lira diyor.
Ahmet.
Erdoğan.
7400 lira dedim. Bir şeyler yaparız abi. Yabancı mısın Ahmet?
Erdoğan şimdi uzatmayayım, bir şey olacak gibi bir şey söyle.
Ha? Olacak gibi söyleyeyim.
Söyle abi.
7 lira diyor. 7 lira. 7 lira diyor.
Bırak 7 demiş. Ağır olur 7.
Ahmet 7'nin üstünde istendi bu.
Yok ya ister misin sen boş ver.
İstendi Ahmet.
Erdoğan o.
Şeye gerek yok. Hacı abi mi yakalayayım?
Ya Erdoğan söyle hadi uzatma.
Kardeşim 200 lira kalır 7'den madem öyle.
Kalır.
Geri sokuyor.
He?
Zarar ediyor ya.
Etmez be.
Ağlamadım Ahmet ya, 7'nin üstüne kendim aldım ya. Şimdi şeye gerek yok abi ya.
Ya almışsın da bir sene vadeli alıyorsun. Alacağım para.
Yok 6 ay vadesi 6 ay. Vadesi 6 ay.
Kaldı.
7'den kalır bir şey.
Kalır kalır. Hakikaten savaş seti kalır.
Öyle olmaz.
Kalır Kalır be.
Ahmet öyle değil. Hayır hayır.
7.
Ahmet 7 olmaz.
O hiç hiç.
Ahmet 7 olmaz.
Benim cesaretim yoktu.
Erdoğan.
Almayacaktım bak.
Erdoğan.
Ama dedi.
Ahmet bak öyle değil ya.
50 lira olmaz. Olmayacak ya Allah Allah.
Ahmet gerçekten zarar ediyor.
Erdoğan.
Erdoğan.
Ya
Benim niyetim yoktu 7'ye ama madem öyle.
abi bak.
Bir dakika.
Bedava konuşmayın. Bayramı sahte geçecek.
Yani evet.
Hadi be.
Hayır çıkar ağzına.
Metin söyle.
Erdoğan.
7400 7300 lira olur. Böyle olacak şey.
Ya neyse ha.
Hadi.
Sen bir de
Hacı ne diyor bunlar be?
Öyle olur.
Erdoğan reklam yapıyor televizyon.
Erdoğan işi uzun seviyorsun bir. İki laf bir pazarlıktır. İki.
Hacı.
Bu yediye de pahalı, uzatmaya da gerek yok.
He?
Hayır hayır hayır.
Yok yok yok. Ben 7'ye hakikaten cesaretim yoktu.
Uzatmaya da gerek yok.
Erdoğan benim şeyim yoktu ama bu.
Uzatmaya da gerek yok. Erdoğan uzatmaya da gerek yok.
Ahmet.
Hayır Erdoğan.
Anlamadım.
Allah Allah.
Ben 7'yi vermem bunu. Vermem. Ben kendim almadım. Almadım.
Vadeli almışsındır abi.
Ya vadeli alsam ne olacak?
Alacağım parayı. Tamam neyse.
Ben ödemeyeceğim parayı ya. Ben ödeyeceğim o parayı ya.
Biz de 7'den yukarı hiçbir şey almadık be abi.
Sen de kurbanda ver Ahmet. Parayı tamam kestikten sonra ver parayı.
Ya hayır ya kurbana ne kaldı?
Tamam hayırlı olsun tamam.
Kurban 2 hafta kaldı.
Ahmet öyle. Hacım.
Hacım yanma böyle Allah aşkına ya.
Uzatma be Erdoğan. Vallahi uzatıyorum be ya.
Uzatmıyorum ya. Uzatmıyorum abi, tamam hayır gördüm.
Malı kaldıracağız, paranı vereceğiz.
Ya önemli değil para Ahmet.
Bir şey, bir dakika be abi, bir saniye be abi.
Ahmet para önemli değil tamam. Kestikten sonra be tamam.
Ya Erdoğan, ya
7300 lira tamam. Ahmet. Ahmet verilmedi bu ya.
şimdi o, ya bir dakika. Hakikaten bazen yörüklük damarını tutuyor. İşi uzatmanın anlamı yok. Tamam yani şimdi
7000.
ben buraya esnaf olmasan uzatırım. Gerek yok. İki lira bir pazarlık. Bu malın hakkı da bu.
Tamam arkadaş.
De ki bana hakkını verme. Ben sana bir şey derim, buraya geldik 5 dakika bitirelim gitsin ya.
Ahmet kurbanlık gibi be arkadaşım ya. Nasıl vereyim ya?
Tamam abi ne yapayım şimdi zaten.
2 yaşında. Çıkmıyor Ahmet 2 yaşında ya.
Artık şimdi ufak.
Çıkmıyor ya.
Ulan zırdır etme tamam.
Çıkmıyor Hacı abi. Çıksa veririm ya. Vallahi çıkmıyor ya. Çıkmıyor ya.
Al 100 lira madem be.
Ya buradan değil Ahmet ya tamam.
Al 100 lira ne yapacaksın hadi 100 lira.
Sen verirsin ben vermem.
Ama ben veremem hadi 100 lira.
Kaç?
100 lira koydum madem.
Ya 100'den olmaz.
Ya
100'den olmaz 100'den ya. Hasan 100'den olmayacak ya. 100'den olmayacak sana.
Kaldır onu ikramı geçsin ya.
Ahmet ya bak bak.
Vallahi bile geçsin ya.
7200 lira ben bunu vermedim.
E ya parasını vermiş.
7200 lirayı vermedim. Ama Hacı abim yabancı değil.
Ya el alemi 72 sen 6,5'a verirsin.
Ona veriyorum.
Allah Allah. Biz de 7'den yukarıya mal almadık 6 kişilik ya.
ulan uzatma işte istendi bir şey ama.
Hacı abi istendi de.
Benim vallahi cesaretim yoktu bak yemin ediyorum tamam hadi.
Ya biliyorum tamam biliyorum ama ben çıkamıyorum ya. Ben çıkamıyorum be ya.
Zarar ateşten gömlek misli.
Yani ilk defa sanki alışveriş yapıyoruz. Nelerimizi kaldırdık ama ben...
Ben sana yanmam be. Yapma be Allah'ım sana yanmam Ahmet ya.
Ne var aranızda?
Ha?
Aranızda ne var?
200 lira var ya.
200 değil abi.
Ya 200 lira mı 200 lira 7 liranın üstüne
Bak bu mal başkasından 7 lira da şey.
Sen kaça koydun?
Tamam 7 lira.
uzatma adamın canı.
7300'e bıraktım ya.
Adamın canı.
Ahmet.
Hayırlı gör. Yok tut.
Ekrem olmuyor be sana. Olmuyor. Olmuyor.
Tut hacı tut. Tut.
Peki abi tamam.
Bak çekim yapıyor.
7300 lira. Hacı abi benden alacağım. Başkasından alma. Tamam Hacı abi.
Yok be deli yok be.
Hayır görme.
Ne var sizin aranızda ya?
Hacı abi.
Olmaz be Erdoğan be.
Bir dakika. Kaldır 100 daha orada o kadar.
Ya hoca
Abi.
Kaldır 100 daha.
Hacı tamam hadi 200 lira abi.
Kaldır 100 daha o kadar. Kaldır hayırlı gör.
Hadi hayırlı gör hadi.
Kaldır 100 daha o kadar ya.
Ya.
Ya yap deyip durma, kaldır 100 daha.
çok çetinlik yaptı be. Vallahi çetinlik yaptı.
Ya 100 lira biriniz 100 lira biriniz hayırlı gör.
Kaldır 100 daha o kadar.
İki tane hacı 3 lira.
Ya 7200'e vermedim Hacı abi ya. Vermedim ya.
Ya boş ver ya. O başka bu başka. Kaldır 100.
Ya biliyorum tamam başka.
100 lira biriniz hadi hayırlı olsun hadi.
Kaldır 100 lira uzat.
Abi kalsın ya. Kalsın.
Hadi hoca kaldırsana.
Kalsın. Kalsın abi ya. Çıkmadı.
Alsın lan hadi.
Hep kalsın, adını kalsın koy da.
Kalsın ya. Ya olmuyor.
Ya bırak ya. Bir altını bir biri var.
Şey gerçeği söylüyorum.
Acı ne oldu, ne oldu?
100 sen 100 de o bırakacak.
Tamam.
Hayırlı olsun.
Acı ne oldu acı?
Ya yok bir şey be.
Uymayacak ya.
Ya.
Çok mu aranızda mı?
300'den aşağı olmayacak ya.
Ne kadar mı var?
7 lira verdik. Hadi 100 lira daha koyalım dedik.
O ne diye?
Olmaz mı?
7300'den aşağı olmayacak ya.
He?
7300'den aşağı olmayacak.
Hayırlısı olsun Erdem ben.
Tamam öyle arkadaşım. Hayırlısı olsun.
El aleme bir de pazarlık yaptık.
Hayırlısı olsun.
Ya şey yapma şunu be ya.
Beş dakika yok abi. Birbirimize ilk defa lazım değil.
Ya.
Tamam mı? Ben nelerimi kaldırmam.
Tamam.
Ne şu? Adamın canını sıktırıyor yani.
Görüştürelim diyor. Ya sıkı canı iyidir.
Olmaz yani.
7 2 peki.
Burada hakikaten şimdi böyle.
Sıkı canı iyidir çıkmaz.
Ahmet gel buraya gel. Ahmet. Gel buraya.
Ya hoca sen de vereceksin sen be ya.
Ya uymuyor abi. Uyacak. Vermem Ahmet'e ya.
Bir dakika gel buraya.
Allah.
200. 7 milyon 200.
200'e vermeyeceğim ya.
200.
200'e vermeyeceğim ya.
Hacı abi bunun hakkı 7'ydi zaten. Bir 100 daha koyduk.
Nasıl?
Bunun kalbimizden geçen 7'ydi. Hadi bir 100 daha koyduk. Yani nereye kadar çıkacak?
Sen 100 daha koy verirse vermesin. 200 vermişler buna.
Ama koy 100 bak.
100 daha koy.
Erdoğan.
200 vermişler.
Tamam 100, 200.
Tabii uymayacak.
Vermişler.
200.
Ben 300'e bıraktım uymayacak. Aşağı vermeyeceğim abi. Tamam. Gerek yok. Aşağı vermeyeceğim.
Ya değmez bu düve için ya.
Değmedi ya.
Bırak ya.
200'e vermeyeceksin ya.
Hiç etme tamam.
Hayır. Hacı, hacı bak. Bak verin.
Ben ayıracağım işini.
Ya öyle yapma.
Ama tamam 200.
Hadi alana satana hayırlı olsun bakalım.
Hadi hayırlı olsun.
Önce senden bilelim. Kaça verdi şimdi son?
7200 lira.
7200 lira. Kaç kilo gelir canlı ağırlık?
Evet. Canlı ağırlığı gelir 500, 580 gelir.
580 gelir. Kaç yaşında?
Gelir. 2 yaşını geçti.
2 yaşını geçip kapak.
Kapaklı.
Hadi bakalım.
Evet.
Nasıl fiyatlar pazarda şu an?
İyi bereket versin abi. İyi.
Kazandırıyor mu üretici?
Güzel. Güzel abi.
İyi bakalım. Allah bereket versin.
Güzel abi.
Satan Hüseyin dede.
Satan sen. Hüseyin dede alan.
Ha, İsmail Özden.
Lan
İsmail Özden kaç lira, hangi hayvan?
Ha, hadi 28 kayma.
33 kayma. Hayırlı olsun.
Yok yok. Hadi madem 29'a oldu mu? Hayır, hayır, hayır.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
29'a mı?
Ha 29'a.
29'a.
Alana satan hayırlı olsun. Hangi hayvanı verdin abi?
Hayır, sağ ol.
Ha şunu.
Siyah alaca.
Bir alacağım. Nereden geliyorsunuz?
Hayırlı olsun.
Sağ olun. Gel.
Bursa'dan geliyoruz biz Köy TV'den.
Bursa'dan. Evet,
Nasıl fiyatlar hocam?
valla fiyatlar normal ya.
Normal mi?
Normal, normal.
Kurbanda nasıl şu anda? Kurbanda.
Kurbanı bilmiyorum, ben kurban şey yapıyorum. Eyfaktan alıp bakıyorum.
Ufak danalar alıyorum, bakıyorum.
He, bakıyorum.
İyi bakalım. Kaç yaşına kadar bakıyorsun? Kesime kadar mı?
Kesime kadar bakmıyorum. Şöyle bulursam 3 kuruş ekmek veriyor.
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 İyi bakalım.
Ha.
Hadi hayırlı olsun sana tekrardan.
Ha, sağ ol, Allah razı olsun.
Kolay gelsin. Nasıl fiyatlar? Uygun mu?
Ya normal, ağam normal işte. Getirip götürüp satıyor işte. Ne yapalım ya? <laughs>
Söylemek istediğim şeyler var mı izleyicilere?
Yok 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 yok. Hiç ne diyeyim ya. Sağlık olsun hepimize. Hepsine Cenab-ı Allah sağlık versin yen.
Gönen pazarına gelsinler mi?
Gelsinler gelsin. Kökü gelsin Gönen pazarına.
Gönen pazar ucuz. Gönen pazarına gelmiyor işte. Nereye gelecekler be ya? Gönen pazar ucuz.
Her zaman söylüyorlar ya, Balıkesir hayvanın eti güzel olur, lezzetli olur diye.
Ha, tabii.
Her zaman evet.
Neden? Sebep ne?
Ya tabii bakımı da iyi.
Havasından mı suyundan mı bilmiyoruz ki.
Bakımı da iyi. Arpadan bakılıyor.
Özel bakım diyor.
Tabii özel bakım.
İyi bakalım. Hadi kolay gelsin size.
Ha size de, size de.
Hayırlı işler.
Hadi sağ olun.
Evet sevgili seyirciler, pazarda gezimiz devam ediyor. Bir sonraki pazarlığa doğru yol alıyoruz. Biz izlemeye devam edin. Alan kim, satan kim?
Tamam.
200 de ben attım.
Bu kadar değil mi Alaaddin abi?
Ha öyle diyor Mehmet ağa, 200 koy diyor. Ben de 200 attım.
Tamam abi 8200.
Ben de
Ne abi?
Ya orada bir şey var mı?
200 attım. Var.
E tamam.
Var. O 200 koydu. Ben de 200 attım.
Yok. Kurbanlık olan. Tamam evet abi.
Tamam.
Hayırlı olsun diyeceksin abi.
200 de ben attım. Tamam o zaman.
Yok hayır tamam 8 milyar 200.
Tamam 200 de ben attım. 8800.
8,5, 8,5, 8,5.
Uymaz abi.
8,5 bakalım.
Uymaz abi.
İstanbul 8,5.
Nereye gidiyorsun Mehmet abi ya buraya? Tamam ne be ya?
Ya uymuyor öyle. Yara yapıyor. Yara.
He. Nasıl? Ne diyorsun?
Ne diyor abi, ne oldu?
8200.
Bu ne diyor?
8800.
Kurbanlı istiyorum.
Sen nereden?
8800 dedim ben de.
İste 8,5 iste bakalım.
8.5'a baksana oğlum.
İste 8,5.
Ağır olur abi.
İste 8,5 abi iste.
Oktay cemaati kırmaz,
İsteyemeyiz abi.
İste abi 8,5.
kırmaz, kırmaz.
He.
Kırmaz bak arkadaşın hatırına.
Olmaz.
İste 8,5 abi.
8,5 lira be.
Hayır gönder.
Alayım mı?
Sen iste vermez sonra al çatla 8,5 lira.
Hayırlı gör.
Hadi bakalım hayırlı olsun.
Hayırlı gönder.
Hadi Allah'ına satan hayırlı olsun.
Sağ ol.
Hangi hayvandı?
Budur.
Tamam.
Kaça bitti en son şimdi?
8500.
Alana satan hayırlı olsun.
Sağ ol.
Ne yapacağız, kurbanlık mı?
Allah razı olsun. Kurbanlık.
İyi bakalım, Allah kabul etsin kurbanınızı.
Sağ ol. Allah razı olsun.
100 lira kaldı.
Abi ya.
100 lira kaldı. Halil.
Abi.
Halil. Değil şimdi bak gider bak hayvanları sarıkan durdurdum.
Ya ona hiç karsız da veririm de çıkmıyor abi.
Tamam. 54. 54.
Bırak hadi madem tamam 50 bırak ama değiş olsun bırak.
54.
50 bak sana bırakıyorum.
100 bırakacağım. 100 bırakacağım.
Tamam Halil 54 hayır gör. Hayırını gör be.
Hayırlı olsun.
Alana satan Hangi hayvanı satan?
Sağ ol. O yanında bir tane var.
Hayvan ileride.
Ona ver bir kağıt bana sen.
Verim.
Vallahi bak malları sarıyoruz durdurdum. Danayı gördüm durdurdum.
Yok ona verirsin.
Benim Halil kardeşim bir tanedir. İki tane değil. Esnafın kralıdır.
Nasıl fiyatlar hocam pazarda?
Dana fiyatları pahalı abi.
Dana piyasası şimdi şu anda çok güzel. Alan da memnun, satan da memnun.
Hı hı.
Fiyatlar da artacak. Allah razı olsun bakanımız iki kelime konuştu. Acık piyasayı canlandırdı.
Bak bu adama sor, bu adam bilir hepsini.
Gel sen ben de bakayım.
Kardeşim şimdi biz neyin ne olduğunu bilen kişiyiz.
Konuşalım. Evet.
Onlara sormayacaksın. Biz pazarın maskotuyuz. Pazar bizden sorulur.
Hı hı.
Bakan iki kelime konuştu. Acık pazarımız canlandı. Düne kadar çok bozuk. Çok bozuktu.
Ne dedi bakan?
Ya konuştuğu kelime. Ben dedi çiftçiyi de düşüneyim dedi, esnafı da düşüneyim, besiciyi de düşüneyim dedi.
Hı hı.
Bak halkımı da düşüneyim dedi. Bu kelime yetti.
Evet, bir anda bir hareket oldu.
Ya hareketlilik oldu, canlılık oldu kardeşim. Pazar yerleri ağlıyordu. 3 hafta ağladı pazar yeri. Herkes yüz yüze, kimse kimseye selam veriyor gidiyor. Selam veriyor gidiyordu. Alışveriş yoktu. Piyasa çok aşırı durdurdu.
Şimdi nakit akışı oldu en azından.
Şimdi ya sen ne diyorsun kardeşim? Bir canlılık var pazar yerinde. Belki farkındasınız. Pazar yerinde geziyorsunuz. Şu anda çok çok güzel.
Peki kurbanda nasıl olur? Kurbana yakın şu anda.
Kurban da güzel olacak. Kurbandan sonra da piyasa daha canlanacak.
Hı hı.
Çünkü piyasalar kurbandan sonra herkes boşaltacak, malını satacak. Herkes mala saldıracak.
Peki ithal konusunda ne diyor?
Güzel kardeşim, İthal bizim Türkiye'mizde geçmez. Adam resmen diyor ya, ben diyor ithal mal alıp da kesmem diyor, yemem diyor.
Hı hı. Kendi malımız var ki.
Benim kendi malım var ki ben hayatta yemem o diyor. Neyin ne olduğu belirsiz diyor. Hormonlu mal geliyor. Başka ne olacak? Her türlü genetiği değişik bir mal geliyor buraya.
Hı hı.
En azından bizim kendi malımız var.
Şimdi oranın eti simsiyah çıkıyor, kara çıkıyor. Bizim düğümüz pembecik çıkıyor danamız. Sen gözün görürken onu mu alırsın? Ondan alırsın bir kilo, ondan alırsın yarım kilo, ağız tadını et yersin. Bu iş böyle.
Et yedim dersin sonunda değil mi?
Ya tabii canım, Allah Allah. Bak piyasa böyle olursa çok güzel olacak kardeşim. Herkes memnun kalıyor. Ben tabii adama sabahleyin bir tane sordum. Geldi arkamdan Metin bana alalım dedi. Tabii bak. Acık piyasayı gördü bu adam. Cebinden parayı çıkardı, piyasaya saldı.
Hı hı.
Böyle olursa, canlılık olsa herkes yastık altındaki parayı çıkaracak. Canlanacak ortalık. Böyle olursa çok çok iyi olacak.
Eyvallah. Teşekkür ederiz verdiğin bilgiler.
Ben de teşekkür ederim. Şu dana 3 hafta evvel 47-48'di. Ben bu dana 5400 lira aldım şimdi burada. Canlılık var, para piyasaya çıktı.
Ya hadi al şunu ya.
Abi alırız, tamam, önemli değil de. Verirsen 2,5 lira.
Ya yapma gözünü seveyim valla. Sen böyle 3 dedik 29'a baktık 2,5 diyor.
Kaç istiyorsun sen? Sen 2,5 mu diyorsun?
2,5.
Yapma gözünü seveyim ya.
Palaz diyor da ondan.
Ya bakılmamış. Ben öyle bir kişiden aldım. Bakılmamış birader. Allah Allah. Allah razı olsun yembi.
Enişte ne diyorsun be?
Ne diyeyim be abi?
2,5 alalım dedik bunu.
Ya o da çok kısa kesiyor bunlar da. Olur mu?
Sen ne dedin dayı?
329'a bıraktım ya.
Ya sen gel geleceğine bu da alsın be ya.
Ya niye? Allah Allah.
He. Sen gel geleceğin yere.
Allah Allah. Ya ne geleyim ya? Ne geleyim?
Bacaklara baksana nasıl duruyor.
Ne yapayım yerim?
Bacaklara bak.
Biri diyor sen böyle hayvan getirmezdin diyor. Fabrikam olsa size nasıl isterse öyle getiririm. Yok fabrikam yok. İki gün geldik abi bunlara koydum.
Söyle abi söyle.
He.
Ben koymam ya.
Yok koymaz, koymaz, koymaz.
Bacaklara baksana.
Bandımalı arkadaş aldı. <laughs> Bandımalı verdi.
Kaça verdin?
Kaç oldu ben bilmiyorum ki, bu verdi.
<laughs> Pazarlığı sen yapmışsın.
Valla ben de bilmiyorum. Ben 50 lira kaldırdım ama kaçta kaldırdım. <laughs>
57 57.
57'ye mi aldın? Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Evet, sağ ol.
Hangi hayvan? Tamam. İyi, alan satana hayırlı olsun diyelim.
Sağ ol.
Var mı söylemek istediğin bir şeyler?
Yok sağ ol.
Nasıl fiyatlar piyasalarda?
İyi, normal. Normale döndü.
Normal pazarlık.
Yok.
Başlıyoruz.
Başlıyoruz mu?
Hadi.
Para peşin diyorsun hemen.
Para peşin diyoruz.
Tamam hayrını gör be.
Ne diyeyim abi?
Tamam.
Ben ekmek yiyeceğim bundan. Nasıl diyeyim ayıyor?
Tamam al işte 32'ye.
Alamam abi.
Ya kaç lira bu dana?
Tut. 29 lira. Hiç oynama abi.
Ya yapma Erol.
Hayırlı olsun. 29 lira abi dana.
Oynama benimle.
Ben oynamıyorum abi. Ben de ekmek arayacağım ya.
He, tam hayrın görme.
Sen hayır orada.
He. Ya 32'ye al dedim.
Ben 29'a çıkarsa alayım dedim.
Tamam sen neredin?
32'ye
28 dedim, 29 alayım dedim.
bir tanesini istiyor.
Ya tamam hadi tıraş yapmayın, 3 liraya bağlayın ya.
Kaça?
3 liraya ben kaç satacağım be ya.
3 liraya bağlayın.
Ben de onu arayacağım.
3 liraya yapın.
Ya 3 liraya vermeyeceğim. Tamam bir el al kar yaz oraya.
29 lira.
Tamam el al kar yaz.
29 lira.
Erol. Oynama benimle.
Abi 20... Nasıl oynayayım abi? Ben de ekmek arayacağım.
Eziyorum be ya. Ya bak bu danaları ben sen alıyorum.
Nasıl edeyim abi?
Bunu veriyorsun bana.
Ben ufağını istiyorum. Kalkıp büyüğünü istemiyorum.
Ya ufağını istiyor.
Abi tamam 3 lira alana satana.
Yok yok. Tamam.
29, 29.
Tamam.
Hadi cemaat
29.
Hayır o.
29 abi.
Erol.
29.
Şeylik yapma.
Sen durma sen de be.
Abi ne yapayım ya?
Nasıl insan bu be ya?
Vallahi bak tamam 3 lira de abi.
Ben sana bunu bozuyorum bu danayı. Bak bu dananın içinden bunu ben. Nasıl ya danaya baksana.
Ben küçüğünü alıyorum. Senin malını düzeltiyorum ben.
Ya günlük buzağı anasını sattım 3 lira be.
Bunlar
Malın 3 lira da abi ver.
Ya be oğlum günlük buzağı 3 lira.
Olsun bu.
Tam 50 lira koy oraya tamam.
koymayacağım abi.
3 lira tamam hayırlı olsun. Tamam salla gitsin.
Bak benim canımı sıkma.
Fikri abi.
50 lira yok.
Ya tamam salla 3 lira.
Hayır ya 3 lira da al. Ulan günlük buzağı 3 lira be.
Hadi alana satan hayırlı olsun.
Vallahi billahi günlük.
İyi pazarlık yaptın vallahi. Hiç yükselmiyor mu?
Ver say.
Nasıl yükseleceksin abi? Ekmek kolay kazanmıyor ki.
Aynen.
Yani bizim de arayacağımızda 100 lira bir para arayacağız. Fazla bir şey aramayacağız yani.
He?
Ne yapacaksın şimdi, sen de başka yerde mi?
Ben de başka yere satacağım.
İyi bakalım. Alan satan hayırlı olsun.
Ya kardeşim günlük buzağı 3 lira zaten.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Baksana. 3 liraya verdik 6 aylık buzağı. Kaç aylık bu? Yapmayın bu kadar ya.
Nasıl fiyatlar pazar?
Fiyat Allah aşkına alan yok be. Vallahi alan yok. Kimse gelmiyor pazara. Hepsi ucuz. Ne? Şu danaları vallahi billahi üçer buçuğa bırakıyor.
Uçar buçuğa.
He. Alacaksınız alın. 3'er buçuk lira. 32'ye de vereceğim tanesini.
Peki eskiden pazarlar çok hareketli. Ne oldu?
Ve kardeşim yem pahalı. Adam bir çuval yem 55 lira 60 lira bakmıyor. Şeye bakmıyor. Bir saman balyesi 10 lira. Nasıl bakacaksın sen bu danaya? 60 lira çuvalın 50 kilosu. Kaç? 6 tane dana ne yer? Bir çuval yem günde 60-70 bakmıyor adam besini.
Ne olacak peki sonra?
Ne vallahi ne bileyim hep büyük şirketlere dönecekler. Köylü nerede bakacak?
Pazarlar bitecek tamamen, köyler bitecek.
Bitecek tabii. Tabii büyük şirketler alacak işi yere. Ne olacak? Algımız vergimiz anca geliyor.
Sana göre çözüm ne?
Vallahi ne bileyim çözümü.
Ne tavsiye edersin? Yani şu olsaydı daha iyi olurdu dediğin.
Vallahi ne bileyim ben.
Ya mesela yem fiyatları pahalı diyorsun.
Evet.
Yem fiyatları ucuz olsa biraz.
Ucuz olsa alıyorlar o zaman. Geçen sene falan çok hızlıydı bu pazar. Bu sene temelli açık oldu. Temeli bitti.
Alacağım. 12'nin üstüne 200 lira koy. Tamam mı? 12'nin üstüne 200 lira koy. İnekler hiç olmaz bak Ali abi.
Cemil abi 12 lira bunlar.
Olmaz dedim.
1 lira desen vermem. 12 lira.
Bak tamam sen bilirsin.
Hayır gör. 12 lira.
Vermezsen verme. Ha,
Alamam abi.
100 lira geç madem be, gönlün olsun.
sana öyle bak. Bak kendi kendime gelin gibi alıyorum sana.
Senden alırım, başkasından almam.
Bak alma tamam işte bak.
Alamam abi.
12 üstüne 200 lira koyarsan tamam dostum. İnekler senin ayrı gör.
Abi alamam, alamam.
Ha, ayrı gör. Bak bu inek de gebe.
Cemil abi alamam. Alamam.
Ha, bu inek gebe saç.
Dediğim gibi vereceksen alacağım.
Al olmayacak bak Ali abi olacak olsa hiç lamcım etmeyeceğim sana.
Alamam abi, alamam.
Cemil abi.
Bak 12'nin üstüne 200 lira koy al diyorum sana.
100 lira geçsek olmuyor mu?
Oğlum bakma para da sende inek de sende. Ne bakıyorsun? Ha, inek de sende para da.
12 abi, 12.
Hayır olmayacak işte bak. 12 üstüne 200 koyarsan inekler senin.
Alamam Cemil abi, alamam abi.
Abi almazsan sen bilirsin o zaman Ali abi.
Alamam abi.
Ha, sen bilirsin.
Ali 100 lira geçsek olmuyor mu?
Ben sana bir sefte olsun diye söylüyorum.
Geçemem abi ya.
Bir sefte olsun diye veriyorum. Bak 20 tane mal var sefte yapmadım da.
Ağır geliyor bana abi ya.
Ali
Abi bak ağır gelmiyor. Ağır gelirse getir.
Ağır geliyor, vallahi ağır geliyor.
Oğlum benim adım Cemil.
Cemil abi.
Ağır geliyorsa koy getir.
100 lira geç be.
Para da sende, inek de sende.
100 liraya pahalı olmaz.
Sen hayır göreceksin.
Bak abi bak işi iddia indirme. 200 lira koyacaksın hayır.
Cemil abi.
Ali abi ben 200'e 100'e değişmem. Hayır gör.
Sen beni değişiyorsun.
Hayır değişmiyorum sana. Ben onlara 12 buçuktan aşağı vermeyeceğim. Hayır gör. Ha, 12 milyar 200.
Alana satan hayırlı olsun.
Sağ ol abi teşekkür ederim.
Sağ ol abi.
Ne yapacaksın hocam?
Damızlık abi ya. Sağacağız.
Damızlık mı? Sağacaksın.
Sağacağız.
Kaç aylık gebeymiş?
Biri 3 aylık, biri boş.
İkisini beraber mi aldın?
İkisini beraber.
İyi, hayırlı olsun.
Allah razı olsun.
Nasıl piyasanın son durumu?
Piyasa çok bozuk. Köylü perişan valla. Bitti yani millet.
Hububat zamanı, hasat zamanı vergisini düşürün diye.
Aynen öyle abi. Aynen öyle abi. Sıkıntılı durum.
Ne olacak peki piyasa?
Piyasa daha çok bozulur. Böyle gitmez bu iş.
Çözüm önerim var mı? Yani ne olabilir?
Ya çözüp çiftçiyi desteklemeden hiçbir şey olmaz abi.
Asıl önemli olan aile şimdi yani.
Mazotu düşürecek, gübreyi düşürecek.
Tarlalar ekilmeye başlayacak.
Aynen öyle abi. Aynen öyle abi.
O zaman ham maddesine göre hayvanların da...
Köylüyü düşünen yok be abi. Boş versene be ya. Dünya menfaat dünyası. Hikaye hepsi. Hep bozuk. İyi gitmez köylünün işi. Sıkıntı yani.
Peki ne zaman gülecek köylünün yüzü?
Gülmez abi, hiç gülmez. Köylüyü düşünen yok ki. Oyu veren köylü ama köylüyü düşünen yok.
Ezilen gene köylü.
Aynen öyle.
Köy TV köylünün sesi olmaya devam ediyor. WhatsApp ihbar hattımız 0552 252 16 16.